Herkese merhabalar. Fenerbahçe kariyerimizin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bugün Kayseri, Olimpik Lyon ve Kasımpaşa maçlarını oynayacağız. Kayseri maçını hızla ilerleyelim. Kadromuz hazır. Kendi evimizde Kayseri'yi 4-2-3-1 ile ağırlayacağız. Takımı bildir dedik ve kalede Berke ile çıkıyoruz. Yerli oyuncuyu Berke ile çoğalttık. Stoper'de de Ravil oynuyoruz gerçi. Sağda da Sangare var. Bayağı bir yerli oyuncuyla çıkıyoruz. Bakalım Arda'nın performansı nasıl olacak? Aslında çok bir şey beklemiyorum Arda'dan. Defans arkası etkili, rakip savunmayı bozacak paslar atsın yeterli benim için. 28 puanla liderlik koltuğundayız ve bir maç eksiğimiz var. İlk pozisyon henüz maçın başı. Evet, iyi girdik. Barko şut pozisyonu da vardı ama ters ayağındaydı. İrfan'a gönderdi. O da ne yazık ki dışarı gönderdi topu. Balart'la yine atak tazeledik. Nazım'ın attığı top biraz gereksiz bir toptu sanki. Burada çalışkan forvet hücum yapalım. Aa, Gumi hata yaptı ama yalnız böyle bayağı bir şey oynuyorlar ha. Sert savunma yapıyorlar ama nereye kadar savunabilecekler? Sangare çizgiye indi. Kaio Jorge'ye gönderdi ve Kaio Jorge ikinci golünü attı. Evet, Ali Akman'ın sakatlıktaki geçirdiği süreyi Kaio Jorge çok iyi değerlendiriyor. Tek santrafor olarak oynuyoruz onunla ve bayağı da yükselmiş yalnız. Skora katkı yaptığını da görüyoruz. Gerçi epeydir gol atmıyordu yani çok da abartmayalım, şimdi bir gol attı. 30. dakika Arda kullandı. Ah be, çok iyi düşündü ama geçmedi defans arkasına duran toplarda da Arda var. İrfan da sahada ama Arda'nın kullanımı daha iyi. Çıkamadılar. Aydın tek top. Brian Gill çok zayıf vurdu. Erçe'de kaldı top. İlk yarı 1-0'lık üstünlüğümüzle sonuçlandı. Aslında 11 şut çekmişiz. 6'sı kaleyi bulmuş. Çok da kötü olduğunu söyleyemem. Ama gösterilen highlightlar durumun çok iyi olmadığını söylüyor. İkinci yarıya biraz futboldan memnun olmadığımı söyleyerek başladım. Bakalım ikinci yarı neler getirecek. İrfan duran topu kullandı. Kaleye yönelen topu Arda çıkardı. Çizgiden değildi ama kaleye doğru gidiyordu top. Conceição ya da Conceição artık hangisi bilmiyorum. Ama Marcao da Marcao deniyorsa burada da Conceição herhalde. Neyse, çok fazla düşünmeyeceğim.
Francisco diyelim. 17 şut, 6'sını kaleyi bulmuş. Değişikliğe gidelim. 70. dakikaya geldik. Brian Gill yerine Fahrettin'i atalım. Sola 16 yaşındaki gelecek vadeden oyuncumuz Arda Güler yerine Mert Yandaş'ı atalım. O da çok yoruldu. Sakatlanmasın. İki gözümüzün çiçeği. Barco yerine de Bastoni'yi atalım. Aslında Valentin Barco Bastoni'den daha fazla hücum yapabilecek bir oyuncu ama Bastoni de çok dengeli bir oyuncu. Evet, yine Sangare. Sangare şu işleri iyi yapamıyorsun. İrfan iyi gördü Fahrettin. Ah, Fahrettin iyi vurdu ama olmadı. Nerede sertliği azalt dedik. Bu arada Conceição ya da Conceição hafif sakatlık yaşıyor. Değiştirmek çok doğru bir hamle olur. İrfan'ı attık buraya. Forvet arkasına Hakan olmaz burada ama öyle bir sorun var ama Matteo Guendouzi forvet arkasında da çalıştırıyoruz bu vatandaşı. Forvet arkasında oynayacak meziyetleri de var. Matteo Guendouzi bizim jokerimiz oldu. Her yerde oynuyor. Maç 1-0'lık üstünlüğümüzde sona erdi. 24 şut çekmişiz. 10'u kaleyi bulmuş. 2.22 gol beklentimiz var. Berke iyi oynamış. Sangare ve Kaio Jorge maçın yıldızı. Kayserispor'da kaleci 7.3 ile oynadı. Geri kalan oyuncular gerçekten çok kötü performans sergilemişler. Yani çok fazla gol atamadık ama evet, rehavete kapıldınız falan filan diyelim. Çok kötü oynamadık. İyi oynadık. Rakibe pozisyon vermedik ama skor üretme konusunda biraz problem yaşadık. Çift forvet daha etkili oynayabiliyoruz. Şimdi Olimpik Lyon maçı var ama şurada bir antrenmanda düzeltme yapalım. Maç hazırlığı, rakip analizi dedik. Kapsamlı yerine maç hazırlığı, takım çalışması. Şuraya bir duran top organizasyonları yapalım. Burayı da boş geçirsinler. Fiziksel dinlenme dedik. Evet. Olimpik Lyon'u ağırlıyoruz. 3-1-4-2 ile sahaya çıkacağız. Ali Akman sakatlıktan geri döndü. En fazla 45 dakika oynatılması tavsiye ediliyor ama biz maçın gidişatına göre bakacağız. Belki de bir 60 dakika sahada tutacağım. Hemen yanında partneri Serdar Dursun, Ballard, Eyüp Aydın, İrfan dinlenmedi ama maça çıkacaklar bu arkadaşlar. Çok yorgun oldukları için onlara ekstra bir dinlenme vermiştim. Şimdi takımı bildir diyoruz. Merkezde Filip Roningen Jorgensen, İrfan Can Kahveci ve Eyüp Aydın var. Umarım 3 puan alırız. 3 puana ihtiyacımız var ama bu seneki hedefim aslında UEFA Avrupa Ligi'nde ilerleyip kupaya uzanmak. Ballard bakalım neler yapacak. Highlight'ın başında Ballard varsa Umarım mutlu sonla biter bu atak. Guendouzi çok iyi gönderdi. Ali karşı karşıya ama Ali bu sene karşı karşıyaları affediyor. Normalde affetmezdi. Top kaleci Müller'e geldi. Giannetti'nin sarı kartı var. Hemen oyunu durdurup topa müdahalelerde sertliği azalt talimatını verelim. İkinci sarıyı görmesi için önünü açmayalım. Ballard, şöyle enteresan bir durum var Ballard'la alakalı. Bunu sürekli dile getiriyorum. Ballard bayağı topla çıkıp top süren bir oyuncu. Oyun durduğu zaman göstereceğim sizlere. Serdar çok iyi bıraktı. Ali bu kez de direğe takıldı. Geçen maçta da aynı problemleri yaşadık bakın. Evet, Ballard'a bakıyoruz. Nadiren topla beraber koşar. Oyun karakteristiği varmış Ballard'ın. Sadece bunu göstermek istedim. Gözle görebildiğim kadarıyla topla birlikte mesafe kat etmeyi aşırı derecede seven bir oyuncu. Bu bir problem olabilir ciddi anlamda. Eğer böyle bir stoperiniz varsa pasör stoper talimatı verdiğinizde yani bu koşulları yapıyor mu gözlemlemenizi rica edeceğim. Bu arada ciddi anlamda şut sayımız çok fazla ama kaleyi bulan şutlar da çok yani başarılı. 8 şut çekmişiz. 7'si kaleyi bulmuş ve ne yazık ki o kaleyi bulmayan şut da direğe çarpan şut. Ve ne yazık ki bunlardan bir gol çıkartamadık. Jason Denayer, Paqueta gibi tehlikeli ayakları var ama Toko Ekambi yapmayın be. Olimpik Lyon bastırıyor. Bayağı da yarı alanımıza yığıldılar. Ali bence de sadece 45 dakika oynamalı. Çok iyi bir atak. Ballard. Evet, İrfan. Yalnız çok etkili pozisyondu. Hadi bakalım atalım şuradan diyecektim. Richards karşıladı. Guendouzi atağa devam ettirdi. İrfan. Ah be. Yani yerden iyi gönderdi ama kimse yok. Bizde o top olmadı. Dembele. İyi pres yapıyoruz ön alanda ama işte atacakları uzun toplarla etkili olabilirler mi? Evet. Yani evet, atacakları toplarla <laughs> atacakları uzun toplarla etkili olabilirler. Evet, evet. Gerçekten evet. Yani kaleciyle stoperin yani el ele bu hatayı yapması İlk adım olarak Rossi'yi oyuna atacağım. Yani hiç ikinci yarıyı beklemeyeceğim. Ali Akman iki tane pozisyon harcadı. En azından sakatlık dönüşü olduğu için böyle problem yaşıyor olabilir. Evet ama çok kötü oynuyorsunuz. Bir an önce kendinize gelin dedik. Mert Hakan Yandaş'ı attım. Hemen Mestala'ya da Mert Hakan Yandaş'ı attık. Biraz daha hırçın bir oyuncu. Umarım ikinci yarıda daha etkili olabiliriz ve gol ya da goller bulabiliriz. Ekrem Doğukan çok kötü bu arada ama hatayı Giannetti yaptı az önceki hatayı. Bütün savunma falan şu an dağılmış vaziyette. Başarabilirsiniz çocuklar. 70. dakikaya geldik. 70. dakikaya. İrfan çok yorgun. Arda Güler'e attık. Bastoni yerine Valentin Barco. 3 oyuncu değişikliğinden fazlasını yapamazsın diyorlar. Geri al dedik. İrfan ofansif oyun kurucu destek yaptık. Bastoni yerine o zaman Valentin Barco'ya attık. Değişiklikleri onayla dedik ve rakip üzerindeki baskıyı arttırmak adına da pozitif futbolu tercih ediyoruz dedik. Yani ne oldu? Neyin nazarı değdi Ali Akman'a? Geçen yılın gol kralı, Şampiyonlar Ligi'nin gol kralı. Bu yılın gol kaçırma kralı sanırım. Ya ne yazık ki çok iğrenç bir şekilde maç kaybettik ki Serdar 7.8 ile oynadı. Maçın adamı. Hiçbir pozisyon içinde görmedik. Dembele de kendisine ikram edilen golü güzel bir şekilde ağlarla buluşturdu. Neyse, Ali Akman'ı alıştıracağız. Ali Akman'la devam edeceğiz. Kaçan fırsatlara yanıyor. Evet, gerçekten kaçan fırsatlara yanıyoruz biz ama buradan 3 puan almak da hedefimiz. Şimdi Shakhtar'la kendi evimizde oynayacağımız bir maç var. Değil mi? Evet. Shakhtar maçı o zaman bizim Avrupa devam edip etmeyeceğimizin, ya şu nasıl, neyse, sinirimi bozmak istemiyorum. Devam etmek istemiyorum bu muhabbete. Kasımpaşa maçına odaklanalım en iyisi. Gol 50 2023 dünyadaki en iyi 50 oyuncu listesi açıklandı. Bir numarada Manchester United forması giyen Kylian Mbappe var. İkinci sırada yine Manchester United forması giyen Bruno Fernandes. Üçüncü sırada Manchester City'den Kevin De Bruyne var. Bruyne de 32 yaşına gelmiş. Leva var dördüncü sırada. Ronaldo 38 yaşında ve hala bu listelere giriyor. Sen nasıl bir kralsın ya? Şuraya bak, adam 5. sırada ve 38 yaşında ama hep bir Mbappe genç burada ya, 24 yaşında. Diğerleri hep kariyerlerinin son dönemlerinde. Erling Haaland 6. sırada. Muhammed Salah 7, Harry Kane 8, Joshua Kimmich 9. sırada, 10. sırada da Neymar var. Neymar'ın burada ne işi var ya? Neymar'dan daha iyi yok mu? 11 kimmiş? Ederson'un hakkı yenmiş ya. Evet, bir kaleci olarak Ederson. Milinkovic Savic, bu da Manchester United, nasıl bir kadro kurdun sen? Çok merak ettim şu an. Ronaldo, Fernandes, Sancho, Mbappe, Milinkovic Savic, Pogba, Maguire, Varane, Luke Shaw ve Diogo Dalot var. Kalede de Dean Henderson. Evet, güzel kadrosu var yalnız. Matthew Nunes var burada sol bek. Zabarnyi, Ukraynalı stoper. Marcus Rashford, Yeremy Pino. Buna bıyıklarını kesmemişsin Pino. Biz geçen bıyıklarından bahsetmiştik. Güzel kadroları var. Güzel kadroları var. Kasımpaşa deplasmanına çıkacağız. Evet, cezalı ve lisanssız oyuncuları çıkardık. Ekrem'in dinlenmeye ihtiyacı varmış. Ravel'i atalım. Merkez Mert Hakan Yandaş, İrfan Can. Şuraya da Bastoni'yi atalım. Sola kimi koyacağız? Valentin Barco'yu atalım. Ballard'ın da yorgunluğu var. Burada Emrah Taha ile oynayabiliriz ama Ballard kalsın bence. Çıkartır. Taha Altı kardeşi alalım. Brian Gill'i alalım. Conceição ya da Conceição. Hala karar veremedim ne olduğuna. Francisco deyip geçeceğim. Müller. Evet, Berke'yi de alacağız mecburiyetten. Kaydını bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Guendouzi'yi merkeze atalım. Sağ tarafa Burak Kapacak'la oynayabiliriz. Hatta Efecan Karaca'yı bile atabiliriz buraya. Hakan Aslan'ı da alalım mı buraya? Kaio Jorge'yi alalım Diego Rossi yerine. Evet, bu şekilde başlayalım. Daha sonra 4-2-3-1'e döneceğiz. Oyuncuları biraz hem oynatıp hazırlayalım. Özellikle Ali Akman'ın gerçekten kendine gelmeye ihtiyacı var. Daha sonra da ikinci yarıda iki stopere döneceğiz. Kanatlara hücum oyuncularını atacağız. Daha hücumcu bir taktiğe döneceğiz. Ama ilk 45 dakikayı en azından Ali Akman'ın sahada kalması için böyle yapacağım. İlk highlight 5. dakikada geldi. Evet, yine orta sahada pas yaparak çıkıyoruz. Ali tek top, İrfan'ın koşusu. İrfan, evet, Harun enteresan bir şekilde <laughs> topu kurtardı. Ayağıyla karşıladı. Ali tek top attı ama İrfan kararsız kalınca top yine Harun'da kaldı. Bir uzun top. Giannetti bırakmadı ama Eysseric aldı topu. Evet, Giannetti. Hayret Giannetti, bu maçta kaçırmadın. Ali'nin koşu yoluna attı Serdar. Böyle biraz hızlı gidiyoruz sanki. Bastoni bıraktı. İrfan. Oo, çok soğukkanlı. Orada da çok böyle biraz rahat bıraktılar sanki İrfan'a. Böyle kontrol etti, düzeltti, dürttü falan. Çok acele etmedi vurmak için. Bakalım burada pozisyona. Bastoni de çok soğukkanlı vurmadı. Bıraktı. Kontrol, dürttü, döndü, vurdu. Evet, resmen İrfan'a müdahalede Geciktiler yani, hiçbir şey yapmadılar. Bayağı highlightları bol bir maç olacak anlaşılan. Evet Serdar, nerelerden geldin, aldın topu. Defans arkası atılan toplara böyle koşmuyorsun. Giannetti, Ravil, aman aman aman. Aman. Stoperler hata yapmasın. Barco, Serdar, Ertuğrul, pardon. Evet, Ali attı sonunda. Orada Ertuğrul'du sanırım müdahale yapan, eski Bursasporlu. Ama yeterli olmadı Ertuğrul Ersoy'un yaptığı müdahale. Evet. Guendouzi aldı. Çok iyi bıraktı Ali'nin koşu yoluna. Ali Akman da uzun zamandır yapamadığı şeyi gerçekleştirdi. Evet, gol attın Ali, hoş geldin. Yine ikinci yarıda devam etmeyi ama devam etmeyeceğim yani ikinci yarıda düşünmüyorum Ali ile. Bastoni indirdi. Ali, Guendouzi karşı karşıya çalım denedi ama olmadı.
Baba versene.
Merhaba Ceren. Dur sesini açayım, sesini aç. Merhaba Ceren.
Merhaba baba.
Bay bay.
Bye bye.
Guendouzi biraz kararsız kalınca Harun topu kontrol etti. Evet, bayağı pas yapıyoruz. Bu maç enteresan geçecek. O bayağı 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 ataklar falan. Geçen maçlarda gösterilmeyen highlightların intikamı mı? Yani ne? Bastoni de iyi oynuyor orada yalnız. 7.4 asistten bağımsız söylüyorum bunu. Top karşılama, atak kesme epey görüyoruz. Valentin Barco gitsene Barco. Ama tabii müdahale dengesini bozunca baskıyı da bıraktı. Mevkisine döndü. Biz de o topu indirmesinler. Aferin Ravil. Guendouzi, Serdar döndü, attı. Ali sana aşırtma vuruş yapar çalışması yaptırmasa <laughs> mıydık? Çok yanlış anlamışsın aşır. Kalecinin üstünden, kalenin değil. Sadece kalecinin üstünden aşıracaksın. Çok güzel paslaşmalar. Çok, çok temiz penaltı yaptırdı Ballard. Çok temiz penaltı yaptırdı bak. Evet, penaltı pozisyonu inceleyelim. Penaltı var canım. Ben içeride gördüm. Kesin faul var da. Kaleci niye çıkıyor oraya geliyor? Harun mu kullanacak? Eysseric ve Müller karşı karşıya. Eysseric. Ah, Müller köşeyi tahmin etti ama. Hadi İrfan, seversin oraları. Ah be, çok iyi vurdu ama Harun çok iyi çıkardı.
İrfan ortaladı. Bu sefer de olmadı. 2-1'e getirdi Kasımpaşa maçı ama tabii gol beklentisi 1-0-1, orada ona bakmamak lazım. 10 kişi kaldı Kasımpaşa. Penaltı kullandıkları için ciddi anlamda yükseldi. Jeffrey Buruma kart gördü. Oyuncu değişikliği de yaptılar. İrfan lan çok kötü kullandı ya. İlk yarı bittikten sonra 4-2-3-1'e geçeceğim. Evet, ilk yarı bitti. Şimdi hemen ikinci yarı, performanstan memnun değilim diyelim. Taktikler dedik. Oyuncu değişikliklerini yaptık ve şu an 4-2-3-1'e geçiş yaptık. Ali Akman biz çalıştırıyorduk zaten. Sağda ya da solda daha farklı rollerde kullanacağız. Yani bu maçta da sağda kanat forvet hücum olarak deneyelim. Normalde 75 dakika kullanmamız tavsiye ediliyordu ama kalsın bakalım. İkinci yarıyı da onunla devam edelim belli bir süreye kadar. Daha doğrusu 90 dakika artık kalacak. Çünkü 5 değişikliğimizi de yaptık bu şekilde. Aferin Ravil. Rakibin kontrasını bu müdahalesiyle kesmiş oldu. Bir gol daha atarsak rakip baya baya dağılıp gidecek aslında. Guendouzi iyi bıraktı. Kaio Jorge aşırtmanın kralını yaptı Kaio Jorge. Bu maçta da attı. Ali Akman çok tehlikeli bir oyuncu. Onun sürekli olarak bir şekilde sahada kalmasını sağlamak için sağ tarafta kanat forvet hücum rolüne çalıştırıyorum. Çünkü her iki ayağında kullanabiliyor. Çok iyi bir top. Matteo Guendouzi. Yani orta sahada gerçekten bir tane transfer yaptık. Hani geçen sezondan hesaplayıp aldık. Orta sahamız kalabalıktı ama Guendouzi gibi her rolü oynayabilecek oyuncumuz eksikti. Bryan Gil savunmasına yardımcı oldu ve topu takımına kazandırdı. 55. dakika, pozisyon üstüne pozisyon gösteriliyor. Geçenlerde oynadığımız Shakhtar maçında bir highlight bile olmamıştı. Burada onun acısı çıkıyor. Guendouzi defans arkasına sarktı ama Harun topu kontrol etti. Gerçi kucağına geliyordu. Şu Balarda da topa müdahalelerde sertliği azalt diyelim. Topun gerisinde Arda Güler olacak orada artık. Ve atacak. Ah, çok iyi vurdu ama. Bugün Harun da ayrı bir seviyede ya. Bayağı oynuyor. Ali ah çok iyi kontrol ama olmadı. Ballard, Arda. İyi geldik yine, offside galiba orada pozisyon. Evet, offside. 23 şut, 12'si kaleyi bulmuş. Yine üretme konusunda sıkıntımız yok aslında. Noktalama konusunda problem yaşıyoruz. Orada neler yaptın Bryan Gil, şunu atsaydın. Çok enteresan bir gol olacaktı. Yani orada daracık alanda telefon kulübesinde milleti çalımlayarak gittim, bir şeyler oldu. Barco ve Bryan Gil'in uyumu da güzel. Of, çok iyi aldın önüne be kızan.
Ama Muhammed de senden söktü aldı o topu. Eysseric biz de o top. Ne kadar dayanacaklar daha bilmiyorum. Defansta büyük bir hata. Kaio Jorge. Evet. Geçen maçta maç motorunun bizim sinirimizi bozan <laughs> yediğimiz golü hatırlatır bir şekilde unutmayacaksın o yediğin golü diye. Sadiku burada baskıyı görünce Ertuğrul'la bir anlaşmazlık. Evet, yalnız iki hata da gerçekten olabilecek hatalar. Bak yani hani sinir bozması ayrı bir şey ama böyle anlaşmazlıklar, biri öne çıkarken biri arkasına top attı. Az önce ikisi birbirine bıraktı. Dembele gelip attı. Evet, 4-1 oldu maç ve biraz daha rahatladı artık takımlar. Yalnız Hakan Aslan, Efecan da ara ara forma buluyorlar. Arda'ya izin vermedi Ahmet. Allah'ım Ravil nerelere gidiyor? Barko topuk pasları falan. Aa, hat-trick yapıyordu Kaio Jorge sonradan gidip. Ravil iyi gönderdi, iyi ortaladı. Evet, artık maç bitti sayılır. 4-1'lik deplasmanda güzel bir galibiyet. 3-1-4-2 başlayıp 4-2-3-1 bitirdiğimiz bir maç. Ali Akman'ı çok yönlü olarak kullanmak güzel. Bryan Gil'in ve Arda'nın sonradan oyuna girmesi, bunlar benim için önemli şeylerdi. Çünkü oyuncuların da takıma alışmasını sağlıyoruz. Çünkü devre arasından sonra Avrupa'da da bu taktiklerle devam edebileceğiz. Yani Avrupa'da 4-2-3-1 oynamama sebebim Bryan Gil, Conceição gibi oyuncuların kayıt problemlerinden dolayı ikinci yarıda onları kayıt ettirebileceğiz. 339.000 euro aldık. Ballard dinlenecekmiş. Dinlendiririz. Guendouzi'nin performansını övelim. 2 asist gerçekten kaç? 8.50 ile oynamış. Gerçekten bütün tebrikleri hak ediyor Guendouzi. Ballard kart sınırına ulaşmış bir oyuncu pardon. Bir de yani dinlenmek istiyor. Zaten bir sonraki maçta oynamayacaksın. Lig maçı yapmayacak mıyız bir sonraki maç? Evet. Manisa maçında olmayacak sahada. Lig kupa görünümünde sizlere veda edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.